Ne çatıştık ya.
Öyle lan.
Sağda adamlar var.
Hadi hadi.
Evlere iniyorlar ha.
Şu aşağıda araç var bak. Alabilir miyik?
Paraşüt deseni çıkartmış.
Şunu alabilir miyiz?
Altta adamlar var.
Soru işareti.
Abi siz süzülün.
Bence evlere doğru süzülelim abi.
Siz bir kişi süzülürsünüz.
Gitme gitme Sungur.
Yo, alırım ben arabayı.
Sungur.
Alırım alırım.
O adam maviye indi çünkü.
Ben o arabayı alırım. Yağlama onarma her şey benden sorulur.
Vedat da aldırmasın. Vedat da aldırmasın ama.
İleri mi gidiyor, buraya mı atlıyor?
İleri ileri.
Geri dönüyoruz Tufan.
Hadi gelin.
Hala bunda gelemedi bak.
Arkadaş.
Lan geri zekalı. Bak ben senden önce arabaya bindim.
Bana mı dedin sen onu?
Ha?
Bas.
Hadi bir kişiyi bekliyor.
Hadi da geri zekalı ha. Bir çanta aldı gel.
Silah da bulamamış.
Başka bir şey yok. Ha.
Boş gitti boş ya. Sakın bak ha.
Elinde patlayacak şimdi.
İnşallah arabada kalmamış.
Bedelli er. Tamam. Right
<clears throat> Beyler buraya gelebilirler ha.
No.
Haberiniz olsun.
Gelsinler Tufan. Gelsinler.
Ben soldan gidiyorum. Ara bir sus ya. Bir sesini beceremiyorsun bari mesleğimi elimden alma ya.
Senin kadar yapamıyoruz.
Değil mi Memati? Yapamazsın.
Vallahi ben bile bilmez.
Ben iyi yap.
Aranızda halledin.
Sen her boku bilirsin. Her boku bilirsin.
<laughs>
Orospu gibi yüzüne çıkarsın. Hiçbir şey bilmem dersin. Ama orospulukta level atlamış.
Arkadaş silah mı yok? Bana mı öyle geliyor? Şu biri telefonla kim oynuyor?
Oktay.
Ne?
Ne yapıyorsun Oktay?
Sikeceğim telefonun ağzına.
Lan sesli mesajı size mi dinlettim?
Yavşak.
Farkında değilim, kulaklık çıkar.
<laughs>
Artık canlı canlı yayından dinlersin.
Oktay
Hadi ya.
<laughs> sistemde hata varmış, olmuyormuş. <laughs>
Baba, baba, ışığı kapatabilir misin?
Hey. Yok.
Squid Game izleyeceğiz.
Şimdi.
Ne zaman?
Az sonra.
Oyunun bittiğinde, okey?
Okey.
İyi.
Ona göre
<laughs> Okay.
Okey.
Şens sıfaları.
Kim istiyor?
Abi ne diye?
Hayır, ben
Tufan.
Hı?
Sistem çalışmıyormuş.
Ha.
Burada bir altın işaretledim.
<laughs> Sungur'u çağırsın, Sungur kaldırır.
Yeter, ben artık kaldırdım.
<laughs> Yeter mi?
Yoruldum.
Daha Karaağaç'ı kaldı zaten. Karaağaç'ı ölücü müdürüymüş.
<laughs>
Bizimki de can amına koyayım.
<laughs> Değil mi Kara?
İçinde kaçmış Tufan.
Ha?
İçinde kaçmış, çıkartırsın.
Ha, içine kaçtı o zaman Tufan abilik düşerim.
İçine mi kaçmış?
Ben sorun değil o.
Oh.
Ben ilgilenmiyorum o konularla.
Tamam oğlum kaçı. İçine kaçmışsa çıkarmış orada.
Kaçanı çıkarın.
Bu.
Ha.
Çıkarırım.
Çıkmıyorsa içine buharı koyun da.
Çıkartacaksan sorun yok. Ha.
Sungur kar istiyor mu?
Tamam.
Kar istiyorum ya.
Ha burada. İşaretledim.
44 numara çok kötü.
Bu motorun koşma niye bazen şey yapmıyor?
Dipsikle kompla zamanı.
93 atın herkes
Benimki hepsi normal dipçik normal.
havası dönüyor.
Ağır dipçik lazım bana herhalde.
333.
Daha dipçik var bende de.
Önde.
Ya bu geldi buraya. Gel.
6x duruyor mu kara orada hala?
İlk oyuna kimse
Duruyor duruyor.
Vallahi işaretledim. Ana olmadıysa
birinci numara.
Alacaktım az daha.
En çok
Canım ha.
Yanına biraz da 762 bırakaydım bari şunu ya.
geldi. Evet, 456.
Neyse burada varmış.
456 var. Yani o en son geldi. Hı? Thanos'u görüyor musun? Thanos diyor ki benim dağ gibi ayakkabılarım vardı. Bunlar çok lastik diyor. Bir tane şu kız var ya. Senin gibi pembe ayakkabı giyinebilir misin?
Ben de alırsam ben bu tamam.
Ay gibi böyle elbise giyinebilir miyim? Böyle diyor. Pembe. Pembe. Pembeleri çünkü çok, çok severim. Hayır, hayır, hayır.
Kit yok lan. Kit bulamadım oğlum.
4 tane buldum da.
5 tane var bende. Bir tane de ben veririm.
Ben bunları büyüyünce istiyordum ondan çünkü. Ben de.
Böyle yapalım.
M4'ü var ama M4 mi oynasa?
Buraya ağrı kesici bıraktım bir 3 tane.
Burada tahliye var.
Tamam, taliyle gideriz ya.
Aliye'yle gidelim mi?
Gerçi alanın kıçındayık da.
Sen görüyor musun orada?
var karı var.
Ben göremiyorum. Ama gözüm.
O binada.
Komple alsana Kara.
Bunun gözleri gözüküyor.
Benden
Memati burada iki tane kit var.
Alacağım dur. Buldum birkaç tane de.
İşaretledim. İşaretledim burada iki tane.
Danke schön yavrum ya.
Biliyorsun seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Müziğin o kadar iyi ki silahları geliyor, her şey geliyor.
Bilmem sevdiğinden şey yapasım geliyor ama.
Lan kaç kere öyle şey yaptı. Şerefsiz. Ben öyle şey yapar mıyım sana?
<laughs> Daha eline geçmedim. Geçsem belki şey yaparsın da.
Evet. 3 seviye çanta var.
Bu önde çünkü
Şimdi buldum da.
Bir tane de kit burada var. Bak 4 tane kit buldum solum.
Melo.
Daha ne edeyim?
Melo miydi Melo?
Tamam.
Tamam lan.
Üstünden mi alayım seni?
Yıkılıyordu.
İhtiyacım kalmadı.
Bir tane de burada varmış.
Hareket, kulaklarınızı dört açın ve beni dinleyin.
Kara kompi aldın mı?
aldım.
Bu oyun kolay değil. Kolay olmayacak.
Tamam. Hazır. Yeter var. Çantası yeter. Bombada ikişer tane var.
Her karşı bir komp daha var burada.
Geldim onu almaya.
Aynı yerde kar var. Bir ağır dipçik bulamadım. Bu her yerde kar var lan. Bu ne?
Pembe çok severim.
İki tane kar var çatıda. Ağır dipçik buldum.
M24.
Ağır dipçik.
M24 isteyen var mı?
Ağır dipçik buldum. İstemiyorum.
Alırım.
Pembeyi çok sever.
Nerede?
Kar aldım.
Ya sen git M24'den oynasana.
Oğlum işaretledim anda.
Bırak benim karımı ya. Allah.
He kardeşim desen çıkarmışım. Biraz keyfini süreceğim.
Tüküreyim desenle sen.
Hem de uğursuz gece.
Orayı biliyorum.
Zaten adam vuramıyorsun.
Aa,
Yani uğursuz fitme diyeceğim ben bunu. Fitme.
Boşuna yük yapma yanında ya.
Yok yok.
bu da ölecek.
Nerede lan M24 içeride mi?
Bu da.
Nerede?
O da ölecek çünkü bir numara onu böyle tutup böyle böyle bir çekecek.
Kara ağır kompu.
Al Tufan şu kompunu.
Geliyorum, neredesin?
Bende bende.
Getir.
Tufan M24 balkonda mı içeride mi lan?
Oğlum ağında içeride de geri zekalı. İşaretledim ya.
6x lazım mı?
Yok bana 8 lazım. Kara nerede kompum? Ağır kompum nerede bana?
6x M4'ü alırım ya dur.
Al. Al. Attım buraya.
Hepsi yuvarlak kafa neden?
3x atalım.
Ne? Hepsi yuvarlak. Yuvarlak ve bu dört.
Geri büyüyor sonra gerçi. Hadi alan geldi ha.
Aha!
Hadi gidelim.
Tamam gideceğiz gidelim. Ben hazırım.
Aha! Bu benimdi.
Tahliye neredeydi?
Şimdi hazır ve nazırım.
İlerideki hangarda olacaktı herhalde.
Tarihi hangarda.
İşte burada.
Şu sahildeki evleri alırız.
Hadi be, bunun başkasına be. Bir yerde 222.
Oğlum sen
Oraya aç be. Oraya aç be.
Geliyorsunuz mu?
Bırak.
Biliyor musun?
Benim karakter.
Beni al.
4, 230.
Açıyorum taleyi.
450,
Evet.
Aç aç.
430'a bak. Onlara bakıyor. Aha bak. Sen beni tanımazsın ama ben seni tanırım. Ha?
Sahile kadar gidelim diyorsun değil mi
Bombamı alayım.
Bak sen
Sungur?
Aynen aynen.
beni tanımazsın ama ben seni tanırım.
Oğlum bir dur da.
Bitcoin şey neydi? Bitcoin. Neydi onun ismi? Tamam.
Oğlum benim paraşüt de mi pembe lan amına koyayım?
Tamam. Bitcoin tamam. Bitcoin tamam.
<laughs>
Buna bak hele bir.
Oğlum senin her yerin pembe.
Her şey pembe. Silahım bile pembe ya.
Korkuyorum. Korkuyorum bu çocuk dönecek diye.
Şuraya bak.
Silaha bak ya.
Memati bence o ışık var onda ha.
Kara. <laughs> Var var.
O ışık var onda. Var değil mi?
La yürü git.
Var görüyorum.
Ben de öyle. Aa var. Karada da var. O da kıpkırmızı.
Ya o da dönüyor yavaş yavaş.
Ya o da dönüyor. Sungur'a bakarak kararıydı.
Üzüm üzüme baka baka kararırmış. Tufan senden öğreniyorlar herhalde.
He, baka baka İbnoğlu çıkar değil mi?
<laughs>
<laughs>
Tencere dibin kara.
He.
Ada kesim kereste.
Tufan'ınki karanınkinden kara. <laughs>
He. Kara kardeşler.
Oo, fişek atmış da. Kara kardeşler.
Hadi basalım.
Kara kardeşler. Sungur hangi evleri alıyoruz? Önümüzdekileri mi?
İşaretledim.
Oo, oo. Eğer adam varsa sahile mi girelim?
Araba çıkıyor oradan zaten bir tane. McLaren.
He.
Şu kayanın orada.
Basalım onları ya.
Araba geldi ya.
Oo araç geldi. Beyler indiler indiler indiler.
Tamam tepeye çıkın, tepeye alın, tepeye alın, tepeye alın. Sen bir dur da bak, ben sana şimdi neler yapacağım.
Nereye sıkıyorsunuz?
Şurada adam.
Şurada baygın yatıyor ya. Çekemedim lan kili.
Ben bu
Solda başka bir ekip daha varmış bu arada. Bilginiz olsun.
Ben de kayaya bakıyorum. Kayada adam var mı diye.
Var var, bir kişi var.
Adam geliyor arkamdan beyler.
Baydım kayadakini.
Ne diyorsun lan?
Mavi de. Mavi de. Baydın mı Memati?
Yok yok, o değil, o değil.
Kayadakini baydım.
Takım geliyor. Bana
Gördüm.
Abi diyorsun ya.
takım geliyor. Beyler geri çıkın.
Geri çık geri.
Geri geri. Arkadan geliyorlar.
Tamam geri çık.
Geri çıkın. Siz de geri çıkın.
Tamam geri çıkar.
O benim turuncu işaretten beri de geliyorlar hacı abi.
Evet şöyle bıraktım. Dur dur azıcık şöyle bırak. Benim elim de gitti. Sola açılabilirler ha.
Daha istiyorum.
Kara solumuzu kolla. Şu tarafı kolla. Anladın mı?
Evet tamam. Ben de ona bakarak öleceğim gibi geliyor.
Ya bir siksalar.
Aşağı
Gitme fazla ileri.
kayanın ora var ya.
Arkası da var herhalde.
Ha gördüm. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Nerede?
Bak bak bak, kayada kayada kayada. Aynı anda gördün mü adamı?
Ha.
De değişikti bu.
Dur.
Oyuncak bebek.
1, 2.
Yarın
Herifin amına koyduk, yemin ediyorum var ya.
3
Orada 4 kişi var ha.
mermi birden yedi.
öbür görmedim seni. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun?
Yaklaşık Sungur önündeki kayaya da dikkat et ha.
Sen öleceksin zaten biliyorum.
Kayadakinin birini çektim.
Arka var.
Arkası var, arkası var.
Arkamız var.
Tufan abi önünde bir yerde o da.
Burada burada. Arkada var da kaldık ortaya ya.
Lan Tufan.
Nerede sıkıyor seni?
Oğlum 20
Dur oğlum ya. Bomba atayım dedim.
sağında var.
Lan sağdan evden sıkıyor.
Ya oğlum sikeceğim amına koyacağım. Salın gayrı ya.
Aldım aldım.
Ama bir bakın telsiz var mı beni kaldırın.
Uuu cana bak cana cana.
Canmaz.
Çabuk çabuk gösterme kara orada.
Karanın canı götünden akıyor valla.
Tufanın çipini aldınız mı?
Aldım.
Vallahi bunlarda kaldırma şeyi yok.
Şurada öldürdüğümüz de var mıydı?
M24 aldım. Karı bıraktım.
Bırak bizi abi.
Aa şey var. Telsiz var.
Tamam.
Var mı?
Çağır
Neredesin
Var
Kaldır kaldır
sen?
var.
hemen Tufan abiye.
hemen yerime gelip. Çabuk kaldır.
Araç.
Kaç geliyor? Aşağıdan.
Ver kanka sana telsizi ver telsizi.
Al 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 şunu.
Değil mi? Bize kim sıkıyordu ya?
Aa, bunlar sıkıyordu, buraya geliyorlar işte.
Arkada.
İki araç. Buraya doğru geldi.
Oğlum ne lan bunlar, sanki sikecek gibi gelirler aynı.
Aa buraya geliyorlar.
Salaktır. Al işte ölüyorlar.
Çağırdın mı Kara?
Sizi arıyorlar bak şey yapmayın.
Çağırdım.
Vallahi bu arka kapanmazsa çok sıkıntılıyız. Arkanın kapanmasını bekliyorum.
Arkadan sıkanlar nerede?
Ver 15-20 saniye daha.
Arkadan sıkanlar arabayla geçtiler işte.
Ha, onlar mı onlar geçenler?
Ha,
3 seviye çanta falan var ha burada.
Abi arka hala var ya.
Allah ben bir inmem lazım. Memat önüne dikkat ede, bu ibneler önünüze durmuş.
önümüzde değil de aşağı indi onlar. Tepeden aşağı indi.
Abi şu taraftan bir yerden sıkıyorlardı birileri de ya. Aa burada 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 burada. Bak bak.
He aynen.
Koşuyor koşuyor bak.
Geliyorlar. Koşana vurun koşana.
Yedi bir tane.
Bu demiş. Sen yalan söylüyorsun demiş.
Hadi Memati vur şunu.
İşte böyle. Bunun bir de bir tane babası var.
Bunlara başkası mı sıkıyor lan?
Arkadakileri şey yapıyor.
Babası var.
Aynen arkadan geldiler onlara.
Onun kızı.
Ah düştü o da.
Buraya gel.
Araç.
Araç.
Adam geldi.
Bak son da gördüm ha.
Direkt ben de gördüğüm gibi çektim.
Tek mi?
Hayır hayır hayır, bayıldı o. Başka bir daha alacak.
Şurada adam var. Şu kulübenin arkasında adam var.
Ne oldu? Ben kimseyi çağırmadım.
Sarı benim mi?
Yo yo, benim geldiğim yönde. Arkada.
Şu tarafta herhalde ya. Bak sesler
Kulübede mi?
Loot'umu alayım.
geliyor.
Loot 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 loot.
Gel gel.
He, bana loot gösterin.
Aha lootlar burada bir sürü var. Gel. Aha git git şu loot'a bak. Yat oraya.
Sağda hala adam var lan.
O alandan gelen var la.
Alan dışında. Kamuflajlı vardı bir tane. O geliyor herhalde.
Ölmemişler zaten. Baksana yaşlılar gavurlar ya orada. Araba.
Bombaya öldü.
Arkadan Oğaz geliyor.
Amına koyayım.
Karıcığım dur oğlum.
Kulübeye geçti.
Lan herife bak, inmedi lan.
Lan şunu kaldır böyle çekin lan.
Çektim onu.
Ha.
Biri kulübede ha.
7.62 lazım. 7.62 lazım.
762 çoktu o adamda.
Tamam biraz aldım.
Bir daha bir daha. Aa şöyle.
Hepsi bitti herhalde onların.
Tufan. <laughs>
Bana abi 3 saatte
Ya.
Gömüldün loot'a ha.
loot yapıyor.
<laughs> Vallahi billahi. Loot'a gömüldün maşallah.
Bak hele alan dışıyız biz burada.
Ya ilerleyelim.
Yavaş yavaş inelim ilerleyelim. Araba tamam araba.
Arabayla inebilir miyiz aşağı yoksa?
O aracın
O araba pert abi.
Tamam.
tekerler patlak.
Ölü ölü.
Beyler evlere doğru yaklaşmayın ha. Bu tarafta da adam vardır.
Bak araç gidiyor sahil kenarında.
Araç gidiyor.
Ah.
Ha ona başkası yedi herhalde.
Keşke direkt sahili alsaydık.
Yaşatmazlar. Burada araç var.
Bu.
Evden pencereden sıkıyor. Baygın o.
Şuradan bir kişi gidiyor bak.
Aynen. Droplar iniyormuş.
Valla şu kayayı,
Hala pencerede. Hadi be. Nasıl yemedin lan onu?
o aracın lastiklerini bir alayım. Sahil bize bakıyor, dikkat edin.
Aynen bu tarafa sıkıyor.
Alanı devlere verecek herhalde ya.
Evet, dropta adam var şey yukarıda da. 155.
155, 155.
Tank var orada, tank.
Yanıyor lan herif.
Yanıyor mu? Nerede yanıyor?
Kendini yaktı gibi.
Buradaki ben bir tane vurdum da.
Uf! İyi çaktım ama ha. Ya bırak bırak.
<laughs>
<laughs>
Ah bunu da ben alayım o zaman.
Ha. Tamam canım, ben kendi baydığım şey demiyorum ama benim baydığıma da laf etme yani.
Kafası koptu bak. Yok. Senin baydına ben bir tane vurdum. Yalan yok.
Camda camda camda.
Ha, gördüm camdakini.
Burada.
Biz alana nasıl gideceğiz abi?
Öyle hacı.
Çok güzel.
Öbür camdan da bakıyor şuradan.
Yedi o bir tane orada.
Bir daha.
İki kişiler orada.
Sahil kenarında bir baygın daha var.
Ha birini baydım evdekini.
Bakma oğlum, mermi niye değmiyor adama ya? Şurada arabanın arkasında.
Olamaz ya.
Bak hele hacı, biz nasıl yapacağız? Şu droplara doğru geçmemiz lazım mecburen.
Vallahi ilerleyeceğiz mecbur droplara doğru.
Yani şu kayayı alsak aslında çok iyi olacak da. Araba da yok.
Ha bu evdekiler sis atalım da geçelim bari ya.
Ya öyle mecburen.
Baydım.
Gençler, ben bir kahve yapıp geliyorum.
Baydım baydım. Evdeki biri baydım.
Baydım mı, çok güzel. Yürü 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 Mehmet abi yürü.
Amına koyayım yürüyeceğiz de.
Bu benim işaretimdeki kaya şey dolu mu?
Dolu aşağı dolu aşağı dolu.
Baydım orayı da.
Çok güzel. Ev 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 ev.
Sen kimseye sıkma.
Baydım orayı.
Orada tepedekini de ben baydım
Evdekini baydım.
Öbürüne de ben çaktım.
şurada. Sol taraf alan dışında.
Tamam kanka.
Arabayla çıkacak. Adam alana düştü amına koyayım.
Alana düştüm bak.
Ha, lan bir kişi var.
Yok yok. Araba dolu değil mi bu arada?
Bu sağ taraf yine var ama.
Evde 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 evde.
Ölmediler amına koyayım bir türlü ya.
Bakıyorum ben eve.
Evde değil lan, şurayı sislemişler yukarıyı. Ha evde de var adam.
Evdeki yine baygın. Ya şeyde adam vardı. Ha bak şu yeşil işarette. Orada birini ben baydıydım. Amına koyayım gene alan dışı. Ay sikeceğim ya. Oo.
Arabayı alıp gidelim amına koyayım.
Öldü.
Harikasın.
İkisi de öldü.
Benim kill geldi. Tank.
Tam.
Sıçtık.
Hepimiz saka sıkalım abi.
He öyle yapacağız.
Aynen öyle.
Başla.
O alanda yalnız ha.
Seni ben geçireyim.
Orospular. Şu engemeni yapmamız lazım şuraya hemen hızlıca.
Hepimiz aynı yer amına adam veriyor ya.
Beyler en soldan gelin, en soldan.
Vallahi ben sağdan girdim mecburen.
C4 var amına koyayım.
4 kişiler gavurlar ya.
Ben de aldım C4 de. Aynen bunlar 4 kişi. Biz alandayız.
Yatın abi yatın, alandayım ben.
Onlar evin ucundan alandalar onlar. Allah belanı vermeye.
Tank gene hareket etti ya.
C4 attım lan, kaçın.
C4'ü. Allah kahretsin. Nereye attın lan?
Yere yere.
Allah seni.
<laughs>
Gerizekalı ya.
Alanın ortasında.
Senin ağzına sıçayım hani alanın ortasına bir mal bu kadar olur mal.
Bir bizi sikmediği kaldı.
Gerizekalı depana girdi.
<laughs> Mal ne işin var orada? Adam geliyor ha. Geliyor orada. Ay.
Amına koyup kaçamadım.
Ara patlıyor çabuk.
Dur be, adam var önümde.
Lan var ya.
Ben
Alacağım seni ver.
Ananı sikeyim. Ananı amına sokayım seni tak tak diye.
<laughs>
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 Memati.
Ne?
O C4'ü tanka yapıştıracaksın, tanka.
O bomba girsin.
Oğlum
Bize değil.
Aha, yok yok.
elime
Ben şimdi av çocuk çıksın, ben sana bir şey diyeceğim. Hayır bir çıksın.
Şuraya bak, 7 kill 937 hasar.
<laughs>
Ya geri zekalı ha buraya.
Oğlum hasara bak hasara. Ömrümde bu kadar hasar almadım ben toplasak. <laughs>
Bakayım kaç hasar almış.
Tamam.
668.
Has siktir.
<laughs>
Geri zekalı.
Tufan abi sen hiç vurmamışsın.
Ben ayağa duramadım ki bombalara patlayarım.
Götümde ne işin var Tufan? Arkamda ne işin var? Ben sana C4 attım dedim.
Geri zekalı desene bana Tufan bomba önünde.
Sen ne iş oldun ne C4?
Ya sen niye atıyorsun C4? Sen niye alıyorsun bir kere C4?
Ruh hastası ya.
Ya bir aksiyon yaşayayım.
Geri zekalı diyelim size inanmayasın.
Aksiyon yaşayayım dedim.
Allah ya.
Aksiyonla tüküreyim seni.
<laughs>